Merhaba arkadaşlar, ben Turan. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle birlikte Barbie Granny oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Sesini açalım. Bu gibi videoların devamı gelmesi istiyorsanız, Granny farklı versiyonlarında oynamamı istiyorsanız videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Evet, harika. Bakalım nasıl bir şeye eve uyanacağız. Bakıyorum. Süper. Çok güzel, çok güzel. Harika. Kalpli mektuplar. Açalım. Olamaz. Tamam. Bu şapkanı kullanmam lazım. Alalım. Evet, bir şey yok burada. Aha. Burada çekiç var. Fark etmedim sanmayın. Girelim. Burada hiçbir şey yok. Evet. Teddy bear. Teddy bear. Ayıcık. Evet, gidiyoruz. Bakalım. Şapkan başı. Aa, boks torbası vurmak. Buradan çıkıyoruz. Çıkalım. Evet.
Evet. Buralar da tertemizmiş. Hiç beklemezdim. Normalde leş gibi olurdu bu aralar. Evet. Aa! Olamaz. Çok ses çıkardım. Şu hammer'ı alalım.
Do you want to play hide and seek?
Ha, oynayacağım, gel la, saklambaç oynayacağım aynen. Sen de ben saklambaç oynayacağız aynen, gel. Gel teyze gel Granny. Aman. Barbie teyze. <laughs> Barbie teyze. Şimdi bu silahı alıp seni öldüreceğim teyze. Barbie teyzesin sen. Barbie teyze. Evet. Gidelim. Evet. Çıkalım. Çıkalım. Takalım. Evet. Gidelim. Gidiyoruz. Evet. Şimdi buradan çıkacağız. Çıkalım. Aa! Gülüşler. Granny burada olmalı. Ana. Ne olur burada olmasın mı? Gel bakalım. Buraya. Buraya.
I see you.
He, aynen beni görüyorsun aynen. Şimdi shotgun'ı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet. Allah cezanı versin. Kapan var ananı. Kapan var. Buradan da kaçılmıyor lan. Allah belanı versin senin ya. Kapana yakalandım ben ya. Allah senin cezanı versin lan. Kurtul lan şu kapı. Vallahi bak. Kaçmam lazım buradan benim. Allah senin cezanı versin ya. Gidiyor bir de. Gel lan. Gel kes beni. Kes. Kes lan. Oğlum. Kes oğlum beni kes. Ay ben senin gibi. Gül lan. Oradan gülersin anca ya. Yakalandık kapana. Şşt. Şşt. Bak buradan hiçbir şekilde olmuyor. Kurtulmuyorum yani. Allah. Aha. Aha. Kurtulduk lan. Ana. Kurtulma yolunu buldum arkadaşlar. Şimdi şuradan shotgun'ı tamamladık. Gel bakalım. Gel gel, çok ses çıkardım. Buna gelir gelir. Gelir gelir gelir. Ana. Ana. Heh. Gel. Gel hacı. Heh. Hacı geliyor. Buradayım lan. Oğlum nasıl sıkılmadı o? Nasıl lan? <laughs> Şaka gibi. Lan ben senin... Kapat ya. Nasıl sıkamadım o şeyi ya orada? Ben buradan bunu açmak istiyorum acaba. Açılabiliyor mu? Kamera. İşte bir alsa. Ses kaydı, mikrofon izle. Kamera açabiliyor muyuz şu anda biz buradan?
İzin ver diyelim. Şu an kamera açıldı mı benim? Hı? Şu an evet açıldı, harika. Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Şimdi şu an buraya gidiyor parmağımız. Bakın arkadaşlar, şimdi buradan gideceğim. Buraya değme bak parmağım. Parmağım benim ya. Aha! Hı. Ben kamera kapat ya, vallahi kapat. Ben istemiyorum. Kapat. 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 Tamamdır. Hı. Evet arkadaşlar. Ananı! <laughs> Allah! Ay vallahi ya. Çıldıracağım ya. Deli olacağım. Vallahi deli olacağım ya. Geliyor oraya bekliyor ya. Bekleme yapıyor orada boş yere. Şerefsiz Granny ya şimdi. Neler dedirtecek bana burada. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe ya. Ha o gülmeyi ben sana gösteririm, o gülmeyi. O gülmeyi ben sana gösteririm orada. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum orada? İyi misin? Ana burada. Burada lan, burada lan. Gerizekalı bakta kalmış işte. Bakta kalmış bu Granny. Bu Granny tam bir gerizekalı. Koşa koşa gideceğim şimdi. Koş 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 koş. Koş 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 koş, yakalayabiliriz onu. Yakalayabiliriz onu orada. Bakalım eğer burada değilse. Granny salak mı? Aa. Hadi sık. Arkadaşlar burada bir sorun var. Burada vallahi bir sorun var. Bu sıkmıyor. Burada bir sorun var arkadaşlar. Bu kesinlikle bir hata bu. Olamaz.
Hatalı hatalı oyun yapıyorlar arkadaşlar. Ne yapayım ben? Bakın. Shut diye bir yer yok arkadaşlar burada. Shut olması gerekiyor. Yoksa ben bunu nasıl sıkacağım? Anca oradan where are you, where are you der bana. Where are you, where are you der. Bak. Bak dolu silah. Dolu. Sıkılmıyorum abi. Ne yapayım ben? Ne yapayım ben abi? Hı? Ne yapayım? Sıkılman lazım senin. Aa, Playhouse Key. Bu silah sıkılmazsa benim bir işime yaramaz abicim. O yüzden bu silahı bırakmak zorunda kalırım. Anladın mı? Nerede lan bu? Bu silah böyle kafana atacağım Granny senin. Bu silah sıkılmıyorsa ben yapacağım bir şey yok abi. Burada böyle duracak bu. Aha. Karıştıralım şuradan. Hiçbir halt yok burada. Şimdi buraya gideceğim. Şuradan kuyuya suyumu alacağım. Çıkanla yetinmem gerek benim arkadaşlar. İnşallah Weapon Key çıkar da. Çark, ben senin çarkını tüküreyim ya. Vallahi benim Weapon Key'e ihtiyacım var abi. Ben senin çarkına tükürürüm ama ha bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Çark veriyor. Bana bir sürü şey lazım bana. Sen bana orada çark ver anca ben. Pense lazım bana. Shotgun zaten yapıldı da. Bana Weapon Key lazım abi. Ben ne yapayım şeyin elin dişlisin ya. Dişli veriyorsun o kadar bana. Ben o kadar burada bir sürü karıştırıyoruz buraları. Anca bana onu veriyorsun ya. Ayıp be. Bunu buraya kilitleyebiliriz. Bak. Bak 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 bak. Hiç akıl etmedim bak. Burada da bir şey yok abi. Hiçbir mataf yok bu oyunda be. Ben bu oyunu hiç sevmedim be. Hiçbir şey yok burada. Reklam. Anca işte Vava Kars'mış. Baba. Çık. Çık, ben senin başlarım şimdi. Anca abi bunlar çıkıyor. Yapsa başka bir şey yok ya. Ha, nasıl? Ananı babanı ben senin ya.
Şu koltuklara oturabiliyor muyuz? Otur bu koltuklara. İşte rahat değilmiş. Koltuklar. Of. Hiçbir malzeme yok. Ben nasıl evden kaçacağım ya? Bana doğru dürüst malzeme de vermiyorsun. Sonra da evden kaç diyorsun bana. Bu evden kurtulmak diyorsun. Ana ses çıktı. Ne olacak şimdi? Ha? Ha, bir şey olmayacak. Kaçmaya devam edeceğiz. Ha, başka ne yapalım? Kaçacağız, kaçacağız. Nereye kadar? Anca o gelir zaten elimizden. Ha. Kaçalım. Ananı babanı buradaymış. Buradaymış lan bu. Burada ne arıyorsun teyze sen? Aha tamam, o kapıyı biz kesinlikle açtık bak. O şey neydi onun ismi? Playhouse yani. Playhouse key'i açtık. Evet arkadaşlar. Çok ses çıktı. Çok ses çıktı lan. Gelir bak oradan o şimdi. Orada sanırım bug'da kalmış da ama gelir oradan. Bir gelirse görürsünüz arkadaşlar. Bir gelirse aa dersiniz. Aa dersiniz. Hı. Dur bir tane şey vardı orada. Şarkının bir tanesini daha alalım oradan. Koyalım oraya.
Hı. Hı. Aferin sana. Lan oğlum, oradan bir weapon key yok mu lan? Lan ben de bir şey çıkacak diye bir sürü gittim geldim oraya ya boş yere. Aferin lan sana. Aferin lan oğlum. Aferin sana. Vallahi ben hiç sevmedim bu oyunu ya. Başlarım böyle oyun ben. Ha. Aha, resim var. Bu resim yapalım lan. Neymiş lan bu, merak ettim vallahi. Ha, bu ne lan? Ha? Merak ettim bak şimdi ha. Çok saçma bir şeye benziyor da. Merak ettim vallahi. Ha. Gidelim. Resim parçaları yok, değil mi? Hiç yok. Abi safe key lazımmış. Safe key. Helal. Helal olsun sana Turan. Her şeyi de düşürüyorsun. Başlarım ben böyle silahın. Hiç de ateş falan yok. Ateş etmiyorum. Ateş yok. Bir şey yok. Hiç hiç. Dur, dur. Ateş etmem lazım benim. Dur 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 dur. Aha, resmin bir parçası daha var.
Evet, tamamlanıyor. Evet. Evet, gidelim. Evet, bir parçası. Evet. Üf üf üf, tamamlanacak bu resmen. Diğer resim parçasının nerede olduğunu biliyorum. O çatıda. Çatıya çıkmak lazım onun için. Bu da açılmıyor ya. Bu da açılmıyor ya. Çıldırtacağım oğlum sana. Açılmıyor bir şey. Ananı, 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 ananı. Niye lan, niye oğlum? Sen nasıl yok oluyorsun ya? Hı. Ana. Nasıl olmuş lan bu burada? Böyle. Ah, Carkey burada. Lan! Ne olmuş oğlum burada? Ne yaşandı burada?
Orada. Orada. Başka yolda var mı oraya gitmenin? Ya sen istediğin kadar orada dur, ben buradan da giderim yani. Oradan sanırım weapon key çıkar bak. Lan oğlum ne oluyor? Ne yaşıyorsunuz oğlum siz orada? Ne yaşanıyor lan orada? Ha? Başlarım senin şeyine ya. Mesaj gelip durmasın ne saçma saçma. Süper. Karpuz. Biliyorum kardeşim bunun içinde bir şey olduğunu. Gideceğiz burada. Keseceğiz ve yürüyeceğiz. Evet, şu an yürüyoruz abi.